Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bu kanala güncelleme geldi arkadaşlar. İnşaat güncellemesi geldi arkadaşlar. Hemen gidelim, size şöyle göstereyim. Ha, bakın. Bir dakika arkadaşlar. Ben size güncellemeyi tanıtayım. Bir tane yeni güzel, böyle çok güzel Royal seti geldi. Bir tane bir premiumlu house, iki tane yeni araç, bir de tırların arkasındaki vagona bir şeyler, iki tane şey eklenmiş. Ondan sonra 8 tane props eklenmiş. Bir de artık Brookhaven'da da Roblox istediğimiz şeyi Roblox'ta alabileceğiz. Mesela şöyle göstereyim. Bakın, Marketplace var. Şöyle bir şey aratalım. Glasses. Glasses arattım. Bu çıktı. Bunu mesela buy diyerek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle yani. Sonra asıl güncellemeye gelecek olursak iki tane şurada gördüğünüz gibi inşaat arabaları geldi. Birisi bu dozer. Çok güzel yani, beğendim ben bunu. Bu böyle şeyleri itiyor arkadaşlar. İkincisi de bu. Bu da böyle şey yapıyor. Böyle alıp truck şey koyuyor. He, bir de arkadaşlar şu pasa özel bir şey geldi. Bakın. Nasıl gösterebilirim? Şuna özel bir şey geldi. Bende de o şey olduğu için bende de size tanıtabileceğim. Arkadaşlar birincisini göstereyim arkadaşlar. Zaten denizdekini biliyorsunuz. Şöyle gidelim. Arkadaşlar, bir tane buraya geldi. Bakın, burası kapalıydı, buraya geldi. Ondan sonra şu kamp yerine geldi o evden. Gidebilirsek hemen. Aa, arkadaşım burada. Video çekiyorum. Misafirlikteyim ya. Misafirlikteyim, gelemem. Neyse arkadaşlar. Şöyle burada da bir tane yer var. Burada da işte Allah drift atıyor. Burada da gördüğünüz gibi bir tane geldi. Ben şimdi o bir ilk gösterdiğim yeri alacağım.
Oğlum biliyorum ben. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ben senden önce gittim baktım. Neyse arkadaşlar, şuraya evimizi alarak başlayalım. Şu hamur da bitse çok güzel olacak. Arkadaşlar en aşağılara iniyoruz ve bakın. İki tane ev geldi. Birisi premiumlu. Misafirlikteyim ya. Arkadaşlar ilk önce şu evle başlayalım. Şöyle gösteriyorum hemen. Arkadaşlar burada bir sürpriz var. Göstereyim hemen size şöyle. Artık burada istediğimiz, mesela arkadaşlar diyelim ki burası çolak bir arazi, yani nasıl desem böyle hani ev yapılacak yerler böyle oluyor ya bazen. Öyle oluyor. İlk başta böyle, ondan sonra yavaş yavaş başlıyorlar böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra şu yani. Şu da biraz tamamlamış gibi oluyorlar. Ondan sonra şu da artık şu şeyin gitti ve elle yapılacak şey hale geliyor. Bu da biraz süs veriyorlar bunda da. Bunda da ev bitiriyor ama mobilyasız bu arkadaşlar. Ben zaten o mobilyalı olanını göstereceğim. Şimdi props'u seçelim arkadaşlar. Props'tan bakın arkadaşlar. Şunlar değişmiş. Bunlar değişmiş yani. Burada iki tane vardı. Bir de şu geldi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 7 tane gelmiş buraya. Arkadaşlar şu çok iyi. Ben bunu çok sevdim. Bak. Bu çok gerçekçi gibi. Yağmur sonunda durdu. Bu ne bilmiyorum. Ha, bu da elektrik gibi bir şey. Arkadaşlar böyle bu ev. Böyle yapıyorlar. Böyle çok güzel yani. Şöyle çok güzel bir evim. Çok güzel bir ev yani. Bunun premium'usunu zaten göstereceğim ben size arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Niye geçemiyorum? İlla şuradan dolandıracaksınız beni. Burada tuvalet var. Zortluyorum buraya. İşçilerin zortlama yeri. Şöyle şuna basalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şu hareket ediyor. Hani şu var ya şu. Şu hareket ediyor. Yemin ederim ki hareket ediyor. Göstereyim mi? Göstereyim.
Bu arada arkadaşlar evinizi kilitli. Lan ben niye takıldım? Hayır ya, o kadar çıkmıştım. Allah'tan şu koşu şeyi telefonlara <gasps> da geldi diyecektim. Çıkamıyorum ya. Tamam, yavaş. Arkadaşlar şimdi şöyle hızlıca geçmeniz lazım. Bakın kullanılıyor. He? Lakta kaldı. Heh. Arkadaşlar şu tuş da bunun şeylerini değiştiriyor bakın. Gördünüz mü? Bir böyle oluyor. Bir böyle oluyor. Bir böyle oluyor. Bir böyle oluyor. Arkadaşlar yani çok güzel. Ben beğendim. Ama şöyle içe inse daha güzel olacak. Dıt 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 dıt. Hadi. İndirdim. Şunu koyun haydi haydi. Arkadaşım oyunda mı? Arkadaşım oyunda. Ne? Lag oldu. Neyse. Şöyle bunu şey yapalım. Dı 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 dı. Şşt, koyun lan bunu. Ha bir de arkadaşlar şeylere şey geldi dedim ya. Bu tırlara. Şöyle göstereyim arkadaşlar hemen. Lan ne oluyor? Lan. Tuvalet oynuyor mu, bana mı öyle geldi? Bir dakika bir dakika bir dakika. Tuvalet oynuyor mu? Yo. Neyse arkadaşlar şöyle açıyoruz. Bakın göstereceğim şimdi gelecek. De nerede? Heh, arkadaşlar birincisi bu tahtalar gelmiş. Yani şu ev yapmak için var ya, onlar gelmiş. İkincisi de bu gelmiş arkadaşlar. Böyle tuğlalar falan vesaire gelmiş. Bunlar gelmiş yani arkadaşlar. Keşke 3 tane araba daha çıkabilsem. Ya lag oldu. Şu süre doldu mu? Doldu. Şimdi arkadaşlar bununla da şöyle bir şey var. Bu da tam yapıyorlar yani. Böyle bir temelden girmişler hocam. Temelden girmişsiniz. Evet, temelden girmişsiniz. Ne halt yemişsiniz. Ya şuna çok sinir oluyorum ya telefonda.
Arkadaşlar böyle hareket edilebilir bir şey gelmiş. Bunu da değiştiriyorsunuz şu butonla da. İndiriliyor, indiriliyor. Tıt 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 tıt. İndirildi, indirildi, indirildi. Arkadaşlar şuradaki süre dolsun, ben hemen geliyorum. Süresi doldu. Zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şu şey, şu, bu, yani bu kısım. O yüzden ben de şimdi size şunu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da böyle bitiyor yani. Bakın. Bakın böyle şeyden girmişler böyle. Bakın böyle mutfak malzemeleri vesairesi burada. Havuzun da suyu burada. Böyle arkadaşlar işte üst katına çıkalım. Burada da işte girmişler bayağı güzelce de. Girmişler temelinden. Böyle halılar vesaire var. Çok güzel ya. Ben bu güncellemeyi acayip sevdim arkadaşlar. Bir de şunun içinde bir şeyler gelmesini çok sevdim yani. Şu. Gördünüz mü? Ya havuz yani denizin yakınına getirmişler yani, helal olsun. Bir bakalım. Allah. Burada da tuvalet, banyo vesairemiz var arkadaşlar işte. Arkadaşlar ev bitmiş. Ev bitmiş şu an. Şu anlık ev bitti. Ve bakın ne çıktı. Bu arada arkadaşlar bir tane de bu geldi. Bu geldi. Ve bakın içine bakınız. Mobilyasız. Mobilyası hiç yok. Havuzu var vesairesi ama mobilyası hiç yok. Yani ilk mobilyasız ev bu olabilir arkadaşlar Brookhaven'daki. Zaten de öyle. Burayı şey odası yapmışlar. Anladınız siz. Şöyle gidelim. Aa, normal arkadaşlar. Şöyle. Böyle şeyler yapmışlar arkadaşlar. Şimdi ben bunu size ben bir dakika reset çekeceğim arkadaşlar. Çünkü şu chat şey.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atarsanız sevinirim. Özür dilerim ama neyse geldim. Ne diyorum be abicim? Abi Türksün ya, yalan konuşma. Ya arkadaşım troll yapıyor bir video ya. Girdim arkadaşlar. Şöyle şimdi o evin premiumlusunu şeyde göstereceğim size. Burada göstereceğim. Şöyle inelim aşağıya. Arkadaşlar denizin içindeki mi daha iyi yoksa buradaki mi daha iyi? Yorumlara yazın bence. Bence denizin içindeki daha iyi ama neyse ne canım. Burada iyi. Şimdi arkadaşlar bilgisayar olarak ben bu bilgisayarın yerini çok beğendim. Sonra böyle koltuk var. Burada gördüğünüz o banyo var. Burada masamız var. Burada mutfağımız var. Burada yatak salonumuz var. Ama arkadaşlar bakın. Şuradaki şekil hiçbir evde yok. Yani gördüğünüz gibi. Şimdi şu odalara geçelim. Bu da o şey odası, anladınız siz. Bu da banyo gördüğünüz gibi. Bu da misafir odası. Şöyle gidelim. Burada anne baba odası şöyle. Garajımız da var bu arada. Arkadaşlar bu arada o garajdaki şey burada var mı bilmiyorum. Yokmuş. Garajımız da böyle. Ondan sonra bu kadar arkadaşlar. Bu kadar tanıttım. Yani bu kadar gelmişti zaten. Her neyse arkadaşlar, bugün bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.